Beraber size tarret modunu tanıtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar golemin yerine geçiyor. Aşağı linkini bırakacağım. Bırakacağım arkadaşlar. Ha, arkadaşlar aşağı kuzenimin kanalını da bırakacağım arkadaşlar. Ona da abone olup like atmayı da unutmayın. Şimdi arkadaşlar demir golemin yerine geçiyor. Şuradan demir alalım. Nerede? Şu şeyden. Nerede? Evet arkadaşlar. Şu doğa kısmından arkadaşlar alıyoruz. Arkadaşlar koyduğumuz gibi arkadaşlar ne oluyor göreceksiniz. Arkadaşlar bu da sizleri şeyden de koruyor arkadaşlar. Moblardan da koruyor arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi izleyin arkadaşlar, tek vuruyor. Arkadaşlar tek vuruyor ha. Tek de alıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar her türlü moba saldırıyor. Canavar. Şuraya zombi alalım. Sonra şuradan köylü zombi de alalım. Zombi pigmen de alalım arkadaşlar. Arkadaşlar eve gece yapalım ki ölmesinler. Arkadaşlar hızlıca arkadaşlar hemen gece yarısı yapalım ki şey olmasın. Arkadaşlar evet arkadaşlar gece yapalım ki arkadaşlar yaratıklara saldırsın olsun. İki vuruşta alıyor arkadaşlar. Hepsinde geçerli. Gördünüz arkadaşlar. Arkadaşlar aşağı linkini bırakacağım. İstediği kadar olsun arkadaşlar. Hepsini birden öldürüyor. Ama arkadaşlar bunun da bir canı var yani, ölebilir. Onu size söyleyeyim. Arkadaşlar mesela ölme kıvamına geldi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Fazla gittim. Yani şundan arkadaşlar bence evinizin yanına bir iki üç tane spawn edin. Arkadaşlar sizi çok iyi korur, onu söyleyeyim. Arkadaşlar şöyle korsak oluşur mu? Yani arkadaşlar istediğiniz yönlü koyabiliyorsunuz. Birkaç tane oluşturalım. Evet arkadaşlar birkaç tane oluşturuyoruz.
Yani arkadaşlar 4'ten fazla koymayın arkadaşlar bence. Sonuçta hepinizin evin etrafını kaplıyor ya arkadaşlar, o yüzden. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şuraya biraz spam edelim. Arkadaşlar evet savaşıyorlar da öbürleri nerede? Bu niye arkadaşlar burada? Öldürdüler bile arkadaşlar. Arkadaşlar bende neden yavaşlık etkisi var? Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ha, yine söyleyeyim arkadaşlar. Aşağı linkini bırakıyorum. Arkadaşlar bu da arkadaşlar bir tane YouTuber'ın sitesine ait arkadaşlar. Reklam yapmayayım. Arkadaşlar yine söylüyorum arkadaşlar. Kuzenimin de kanalının arkadaş abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bye.